Ne demiştin sen bu adamın adına?
Deniz. Saksafon Deniz. İyi de bunlardan hangisi ki?
Hepsine bas bence, tam senin stilin.
Ha. Deniz. Allah.
<laughs> Ne haber Ozan?
İyi.
Hoş geldin.
Geleceğimizi biliyor muydun?
Biliyordum. Bülent aradı söyledi. Denize açılacaksın ha?
Ay. Akşam konser var, geliyor musun?
Şu tabloyu sen mi yaptın?
Ha evet. New York'ta yaşadığım dönemlerde resim yapardım.
New York'ta mı yaşadın?
Evet.
Vay, nasıl bir yer New York?
Şu No Wave dönemlerini biliyor musun?
Yok, No Wave ne?
No Wave böyle şekerli kafayı bulmuş 4 yaşındaki çocuğun müzik yapması gibi bir şey. Böyle manyak bir şey. Ha, işte böyle bir şey.
New York nasıl bir yerdi başka?
New York güzel bir yerdi. Benim yaşadığım dönem New York'un en pis, en tehlikeli, en acayip, iğrenç kalpli New York logosu çıkmadan önceydi.
Sonra?
Sonra bir gün yağmur yağıyordu. Bir konsere gidecektik. Konsere giderken arabam bozuldu. Otostop çekmek zorunda kaldım. Daha sonra otostop çektiğim araba da bozuldu. Ve otobüs durağında otobüs beklerken her şeyim çalındı, inanabiliyor musunuz? <laughs> Yarım saat yol yürüdükten sonra konsere gittim. <laughs> Kapıda beni almadılar. Daha sonra işeyim derken bir de baktım kızın biri daha işiyor orada. Bana birasını uzattı. Bir yudum aldım. Ve orada tanıştık.
Orada mı tanıştın onunla öyle?
Evet. Evet.
Ne zamandı peki o konser? Deniz.
Deniz.
78 kişiydi. Ozan bak bu evi de onun ve ufaklığın gelmesi için hazırladım. Görüyor musun bak bunu?
Tamam. Böylesi daha iyi.
Bu. Bunu nereden buldun?
Bu mu?
Evet bu. Bunu nereden buldun?
Bu yok. Atlas pasajından aldım ben bunu ya.
Bu tesadüf değil. Onda da bundan vardı.
Kimde?
Onda. Jennifer'da. Bu olamaz. Bu tesadüf değil.
Bak şöyle yapalım Deniz. Sen bize biletin nerede olduğunu söyle. Ben de sana bu rozeti vereyim.
Bende değil.
Tamam bir saniye. Deniz şimdi sakin ol.
Bu.
Tamam sakin ol.
Bende değil.
Kimde peki Deniz?
Emir.
Emir. Bu Emir nerede oturuyor peki?
Bende değil. Bende değil abi. Yeniköy.
Şansımı sikeyim.
Dur dur bir sakin ol. Şimdi çıkarsak eğer daha hava kararmadı. Konsere yetişiriz.
Doğru. Bu Emir nerede oturuyor peki Yeniköy'de?
Emir. Yalıda.
Abi Yeniköy'de zaten yalı yok mu sadece? Hangi yalı? Nerede anlayacağız yalı olduğunu?
Böyle gülen surat var. Gülen surat.
Tamam süper. Memnun olduk Deniz.
Evet.
İmdat!
Ay yine tabii. Ah. Görüşürüz, memnun oldum.